Kafamızda bir tiyatro oyunu hayal edelim. Sergilenen oyunculuklar ve dolu bir anlatıyla süslenen bir tragedi olsun. Karakterlerin birbiriyle olan uyumu bu oyunu izlemesi kesinlikle daha eğlenceli kılıyor. Peki sahnenin herhangi bir yerinde izleyiciler istediği zaman araya girip bu oyunu bölebilseydi hala akıcı bir şeyler izliyor olur muyduk? Video oyunları tam olarak bu noktada konumuza bağlanıyor. Dışarıdan birinin sergilenen tragediye etki etmesi ve hatta bazen gidişatı tamamen değiştirebilmesi tempoyu baltalar mıydı yoksa daha kabul edilebilir kılabilir miydi? Üstelik temponun dışarıdan bir göz tarafından sürerli olarak değiştirilmesi çok iyi bir tragediyeyi çok kötü de yapabilir. Ama etkileşimli tiyatro veya katılımcı tiyatro adını verdiğimiz oyunlarda seyirci gidişata büyük oranda etki edebiliyor. Video oyunları da esasında etkileşimli bir tiyatro oyunu diyebiliriz. Bu noktada oyuncu olarak kurulan sahnede değişiklikler yapabiliyor veya bize sunulan hikayeyi istediğimiz kadar deneyim ediyoruz. Peki oyuncunun sergilenen sahneden maksimum deneyimi almasını, hiçbir zaman sıkılmamasını nasıl sağlarız? Sonuçta eğer oyun sıkıcı ilerlerse oyuncu diyalogları dinlemek istemeyebilir, bıraktığınız uzun notları okumaz ve tragediyi geri dönmemek üzere terk edebilir. Bu noktada bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Oyunlar hangi yöntemleri kullanarak onlarca saat sonra bile diri kalmayı başarabiliyorlar? Oyun Atölyesi'nin bu bölümünde tempoya bakıyoruz. Makineye hoş geldiniz. Tempo'nun oyunlardaki en iyi örneklerinden birini görmek için büyüteçlerimizi günümüzden yıllar öncesine çevirelim ve Half-Life ikiden bahsedelim. Half-Life iki bir shooter oyununa göre oldukça çeşitli ve farklı zaman aralıkları içeriyor. Sadece düşmanları vurduğumuz sekanslardan ibaret bir oyun kesinlikle değil. Bazen bulmaca çözüyor, etrafı gözlemliyor veya biraz dinlenip hikayeyi dinliyoruz. Daha sonra tekrar birilerini vurabiliriz. Biz bu farklı sekanslara sadece bu video özelinde tempo elementleri diyelim ve bir oyunda akışı ya da eğlenceyi nasıl belirlediklerine biraz yakından bakalım. Bu bağlamda dosya konumuz olan Half-Life örneğinden devam edebiliriz. Half-Life iki, savaş, bulmacalar ve anlatı gibi elementlerle birlikte beş farklı tempo unsuru içeriyor. Savaş aşaması bize daha çok gerilim ve aksiyonu tattırırken, hikaye aşaması hem dinlenmemizi hem de etrafta dönüp biten şeylere Fransız kalmamamızı sağlıyor. Ama tüm oyun bu oynanış elementleri arasında genellikle yumuşak ve zamanlı geçişler sağlıyor. Hiçbir noktada çok fazla aksiyona dalmıyor veya çok uzun diyaloglar dinlemiyoruz. Oynanış elementlerinden herhangi biri sıkıcı olmaya başladığında diğerine geçiyoruz ve böylelikle oyun diri kalmayı başarıyor. Üstelik bu tempo elementleri bize oyunun mekaniklerine dair bir şeyler öğretebiliyor. Örneğin henüz başlarda karşılaştığımız bu tahterevalli bulmacası oyunun fiziklerinin sadece görsel olarak var olmadığını, mekanik olarak da oyunun içerisinde bulunduğunu öğretiyor. Tempoyu belirleyen ana unsurlardan bir tanesi. Bir diğeri ise oyunda bulunan koreografiler. Aksiyon sahnelerinden arta kalan zamanlarda Half-Life iki oyuncuyu dinlendirmek için ona mekanı ve karakteri tanıtıyor. Buna örnek olarak Eli'nin laboratuvarını veya Dog'un savaşını gösterebiliriz.
Ayrıca oyunda Vista adı verilen bir tempo elementimiz daha var. Bu unsurda oyuncu mekanın ve dünyanın etkileyici tasarımı karşısında birkaç saniye durup dinlenebiliyor. Tabii mevzu bahis tempo elementleri durumu diğer oyunlarda da nüksedebiliyor. Örneğin Uncharted dört, gezip tozduğumuz, hikaye dinlediğimiz, düşmanlarla savaştığımız ve bulmaca çözdüğümüz dört farklı aşamayla oyuncuya sunuluyor. Şimdiye kadar bahsettiklerim kafanızda bazı soru işaretlerine yol açmış olabilir. Örneğin Half-Life iki ve Uncharted örnekleri çizgisel ilerleyen oyunlar kapsamında çalışabilir. Peki oyuncunun etkinliği istediği zaman yapabildiği, açık dünya oyunlarda veya çizgisel ilerlemeyen herhangi bir oyunda tempo elementleri nasıl işliyor? Tempo aslında kelime anlamı olarak video oyunlarında yaptığımız bir şeyin, buna bulmaca çözmek veya ara sahne izlemek de dahil, uzunluğunu ve yoğunluğunu tanımlamakta kullandığımız bir terim. Bu bağlamda bir oyun gereğinden fazla aksiyon içerirse bir süre sonra sıkıcı olabilir ve oyunun sonuna kadar dayanamayabiliriz. Tempo video oyunlarında bizi oyunun sonuna kadar tutmaya yarıyor. Bazen oyuncuya bir şeyler hissettirmek için var olabiliyor, bazense oyundaki etkinliklerde ilerleme hızını kontrol edebiliyor. Hatta bazı oyunlar çok yavaş başladığından tempo konusunda başarısız olabiliyorlar. Örneğin strateji oyunları kendine yeni oyuncular çekmek konusunda genelde şanssız olurlar. Bunun sebebi oyundaki tüm etkinliklerin en baştan beri açık olması. Tamamen kör şekilde başlayan oyuncu arayüzü ve özellikleri doğru şekilde kullanmayı bilmediğinden bunca seçenek arasında boğulup oyunu kapatabiliyor. Dolayısıyla Civilization veya Hearts of Iron gibi oyunların geliştiricileri eğitim bölümünü bir şekilde olması gerektiğinden daha da basit kılmalı. Yoksa oyuncu yazılar ve tıklanabilen düğmelerin arasında kendini Da Vinci'nin şifresini çözmeye çalışırken bulabilir. Tabii ki tempo sadece elementlerle birlikte oyuncunun bölümü nasıl oynaması gerektiğine karar kılmıyor. Aynı zamanda oyuncuya yeni içerikleri tanıtmakta da büyük rol oynuyor. Bunlar yeni bölgeler, düşman tipleri veya yeni mekanikler olabilir. Örneğin yeni bir şey sunmadan önce oyuncuya o şey hakkında bilgi kırıntıları verebilirsiniz ki bu sayede oyuncu onu görmeden oyunu bırakmaz. Örneğin Elden Ring'de Liurnia of the Lakes'i ilk ziyaretinizde haritanın bir kısmı ekranınızda aniden beliriyor. Elden Ring koreografiyi kullanarak ortaya uzun soluklu bir hedef koyuyor ve sizi bir sonraki mekanın ne içerebileceği konusunda merakta bırakıyor. Bir oyun lineer ilerlemiyorsa oyuncunun farklı zamanlar geçirebileceği birçok etkinlik bulunabilir. Hatta bazı oyunların içinde mini kart oyunları bile olabiliyor. Bunun amacı oyunun giderek yükselen aksiyonunu bir an olsun durdurabilmek ve oyuncuya farklı şeyler sunabilmektir. Üstelik bazı oyunların bu gibi yan etkinliklerden daha fazlasına ihtiyacı var. RimWorld veya Oxygen Not Included gibi koloni simülasyonu oyunları bize bazı hedefler sunuyor. Bu hedeflerse uzun veya kısa vadeli olabiliyor. Önce kolonistlerimizin oksijensiz kalmamasını sağlamalıyız. En azından oyunun ilk aşamasında. Daha sonra ise özel yapılar inşa edip kafamızda kurduğumuz hedeflere giderek daha uzun vadeli hale getirebiliriz ve bit tabii oyun hala diri kalmış olur. Bu sayede oyuncu kısa vadeli hedefleri tamamlayıp uzun vadeli olanlar için biyolojik planlamasını rahatlıkla yapabilir.
Sonuç olarak tempo farklı türler boyunca karşımıza farklı şekilde çıkıyor. Şimdi az önce verdiğim dosya konusu örneğini hatırlayın. Half-Life serisi boyunca tüm bölümlerin nasıl bu kadar tırnak içerisinde olması gerektiği gibi ilerlediğini bir düşünün. Bunun sebebi geliştirici ekibin playtesting'e önem vermesiydi. Hatta neredeyse oyunun tamamını playtesting'le birlikte geliştirdiler. Oyuncuların nerede takılıp nerede sıkıldıklarını gözlemleyip bölümleri buna göre tasarladılar. Bu sayede oyun çıktığında genel oyuncu kitlesinin Half-Life ikinin hangi kısımlarında büyüleneceğini çok iyi biliyorlardı.